Arkadaşlar e, günaydın. Şu an kafasında takılanlar, sorular oluşanlar bu videoyu izleyebilir. Evet, e, şöyle düşündüm, altını alayım ve forveti alayım diye düşündüm ama öyle olmadı. Üstteki beceri puanlarını da almamı istiyor. Sonra forveti açıyor. Bu da şu oluyor. bin puanta yapmam gerekiyor ve Paskalya'nın bitmesine tamı tamına altı gün kaldı. Yani şu hesaba düşersek altı günde açabiliriz. iki günde dört yüz yirmi puan yapar. dört günde sekiz yüz kırk puan yapar. Bize kalır iki gün daha. O puanı tamamlayıp mavi veya yeşil yumurtadan belki, kesin bir şey demiyorum, belki bir oyuncu daha alabilirsiniz veyahut da ödüller kazanabilirsiniz. Sepet ödüllerinde şu an iki yüz kırk yumurtam oldu. Ben son güne kadar bunları saklamayı planlıyorum. Başka bir strateji planım var. Eğer olursa onu yapmayı planlıyorum. Umarım istediğim gibi olur. En az buradan ya doksan altı santrafor almak istiyorum. Olmazsa doksan bir santrafor, doksan bir S G K, doksan bir Mo, doksan üç Solo, dördünü birden almayı planlıyorum. Bu da yine doksan altı santrafora eş değerde değil, daha fazla yumurtaya mal olur. Ama şöyle bir hesap yaparsak iki yüz elli, dört yüz on, beş yüz yetmiş, altı yüz yetmiş, yedi yüz otuz puan yapar. Tek oyuncu almaktansa dört oyuncuyu birden almak daha mantıklı olur. Ama umuyorum ki son güne o kadar da puan yapabileceğimi zannetmiyorum. Para harcamam gerekecek. O yüzden bakalım ne olacak. Görüp izleyeceğiz. Ve transfer, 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 transfer. Of, çok transfer listesine oyuncu vermişim. Sabah da bir bu kadar oyuncu aldım. Ben son bulmuştu diye düşünüyordum. Neyse arkadaşlar. Merak edenler için çektim bu videoyu. İnşallah yardımcı olur.